Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde olasılık konusunu işleyeceğiz. Tabii olasılık konusuna girmeden önce birkaç tane tanımımız var. Bu tanımlardan sonra yavaş yavaş adım adım e, olasılık kısmına doğru geçeceğiz. Olasılık hesaplamalarını yapacağız. Şimdi ilk tanımımızdan bir başlayalım. Yıldızlı olan her şey tanım burada. Yeni bilgi kazanmak veya olayların gelişimini incelemek için dikkate alınan dene, dikkatle yapılan deneme ve testlere deney denir diyor. Bizim için deneyler genelde zar atılması, hava, e, paranın havaya atılması ya da torbadan bir top çekilmesi gibi deneyler olabilir. Karşımıza bunlar çıkabilir. Zaten olasılık konusunda da öncelikle bir parayla mutlaka bir zarla alakalı sorular sorarlar size. Test kitaplarınızda falan. E, bir deney mümkün olan her türlü sonucuna çıktı denir diyor. Bak, paranın yazı tura için havaya atılması deney, paranın yazı gelmesi ya da paranın tura gelmesi bu deneyin çıktıları olacaktır. Tamam? Çıktı dediğin şey sonuca bağlanacaksın. Buraya geldim. Bir deney mümkün olan tüm çıktılar kümelerine örneklem uzay denir. Örneklem uzay demek bütün olayların hepsini, tamam mı? Evrensel küme gibi düşünüyorsun. Bir zarın atılması deneyinde bak. Zarda kaç tane sayı var? altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı gelebilir diyor. Örneklem noktalar o e, örneklem uzay kümesinin içindeki elemanların her birine örnek, örneklem nokta denir. Ee, evrensel kümen bu. Yani e, örneklemin bu. Tamam, örneklem uzayın o olacak. Mesela iki tane madeni para atılıyormuş. İki madeni de tura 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 yazı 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 tura. Şimdi tura yazı ile yazı tura aynı mı? Hayır değil. İlk attığında tura, diğerinde ikinci attığında tura geliyor. İki durum birbirinden farklı olduğu için böyle yapıyorsun. Zaten bunların hesaplamalarını göstereceğiz size. Yani iki madeni paranın atılmasında toplam kaç tane durumun olacağını ikinin karesi şeklinde yapacaksın. Yani şöyle hemen şurada bir bahsedelim. Madeni parada kaç tane durum var? İki tane durum var. Durumu aşağıya yazıyorsun. Kaç kere atıldığını yukarıya yazıyorsun. O yüzden ikinin karesinden dört gelecek. Mesela dört tane madeni para. Örneklem uzayı. Yani bu adam eleman sayısı, tamam mı? Şöyle S E yazalım. dört tane madeni para atılıyor. Örneklem uzayı ne olacak? Madeni parada durumun iki tane var. dört tane olduğu için iki üzeri dörtten on altı tane durumun olacak. Bunlar bizim için önemli şeyler olacak arkadaşlar. Lütfen dikkat. Geldim. Her, bir örneklem uzayın her alt kümesine olay denir diyor. Olayla olasılığı birbirinden karıştırmıyorsun. Olasılık hesaplanması basit kesir olacak. Ama olay dediğin şey sadece neler gelebilir, sana nelerim var diye sana bütün her şeyi göstermeye çalışıyor. Mesela diyor ki Bir zar atılması deneyinde diyor. Çift sayı gelme olasılığı iki, dört, altı gelebilir. Bitti. Bunlar olayların senin, tamam mı? Tek sayı gelme olayı bir, üç, beş. Asal sayı gelme olasılığı iki, üç, beş. dörtten büyük gelme olası, olayı, olasılığı dedim az önce. dörtten büyük gelme olayı ise beşe altı diyeceğiz. Tamam, bunlar olay. Olasılık hesaplanmaları basit kesir olacak arkadaşlar. Lütfen karıştırmıyoruz. Geldim buraya. E örneklem uzayı için boş küme imkansız denir. Mesela diyor bir zarın atılması deneyinde zarın üst yüzüne sekiz gelmesi imkansız bir olaydır. Neden? Çünkü zarda sekiz diye bir sayı yok. Ya da işte paranın dik gelmesi, zarın köşeli denk gelmesi gibi olayların hepsi imkansız olaydır. Mesela para atıldığında e, tahta, hani yazı tura değil de tahta gibi bir şey. Bir var mı öyle bir terim? Parada yok. Bu yüzden o olayın da olması imkansızdır gibi düşüneceğiz. Buraya gelelim. E örneklem uzayına kesin olay denir. Neden? Örneklem uzayında bak bir paranın atılmasında kesinlikle yazı veya tura gelecek. Doğru mu? Bu bir kesin bir olaydır. Yani mutlaka ikisinden biri olacak demektir. Buralara dikkat ediyoruz. Bir de buraya gelelim şimdi. A ve B olayları evrensel kümesine ait iki olay. Kesişimleri boş küme ise biz bunlara ayrık olaylar diyoruz. Yani bizi ilgilendirmiyorsa. Mesela bir parayla bak burada mesela zar atmış. E, tek gelenlerle çift gelenlerin hiç kesişim noktası var mı? Ortak bir elemanı var mı? Yok. Bu yüzden ayrık olaylardır diyeceğiz arkadaşlar. Kesişimleri boş küme ise, tamam mı? Birleşimleri, ayrık olayların birleşimleri nasıl hesaplanır? Yani ayrık küme demek şu demek. Kesişimleri yok. Bu A kümesi, bu B kümesi. Bunların birleşimi ne demektir o zaman? Şöyle kümenin şeklinde yazalım. Sadece S A artı S B'dir. Kümelerde bilgin bu konuda da birazcık bazı noktalarda girecek arkadaşlar. Lütfen dikkat. Gelelim birkaç tane örnekleyelim bu durumları. İki zarın atılması deneyindeki örnek uzayı aşağıdaki istenilen olayları yazınız diyor. İki tane zar atılacak. Zarda kaç tane durum var? Altı tane durum var. Kaç tane atılıyor? İki tane. Demek ki otuz altı dediğin adam kim? Evrensel, yani örneklem uzayın eleman sayısı. Tamam. E yazıyoruz ya sürekli, kafam evrensele gidiyor ama e, örneklem uzay dersek daha doğru olur. Geldim şimdi buraya. Zarların üst yüzüne gelen sayıların toplamının on bir olayı. Bak olasılığı değil. Olayında ne yapıyorduk? Kümenin içine yazılar yazacağız. Yani şunu istiyor benden. Şuraya böyle süslü parantezle başlıyorum. Açıyorum. on bir olma olayı nedir? beşe altı gelebilir zar at-, atıldığında. altıya beş gelebilir. Doğru mu? Bu kadar. on bir olma olayı bu, bu kadar. Tamam. Zarların üst yüzüne gelen sayıların toplamının en çok üç olması demek. Ya üçtür ya da üçten aşağısıdır. En çok kelimeleri çok önemli burada. Yani aşağıdaysa bir bir olabilir.
bir iki olabilir ve iki bir olabilir. Başka bir şey olabilir mi? Diğerlerini yazarsan hep üçten büyük gelecek. Aman dikkat ediyorsun. Devam ediyorum C'den. Zarların üst yüzüne gelen sayıların çarpımının on olması olayı. Arada ağzımdan olasılık çıkabilir. Siz onu umursamıyorsunuz. Şu anda olaydayım. Tamam mı? Olayı inceliyorum. on olmasını hangi iki sayının çarpımıyla on elde edersin? Zarda iki ve beşin çarpımıyla. Şuradaki yazışlarımız umarım kafa karışıklığı olmuyordur. İlk attığında iki, ikinci attığında beş. İlk attığında beş, ikinci attığında iki gelme olayları, tamam mı? Yani çünkü bunların e, yer değiştirmiş şeklini kabul etmek zorundasın arkadaşlar. Zarlarda aynı anda iki gelemez, aynı anda beş gelemez. O yüzden bu şekilde düşünmek zorundasınız. Bütün durumları düşüneceğiz. Zarların üst yüzüne gelen sayıların toplamının on üç olması. Hemen düşünüyorum. Zarların üst yüzüne gelen sayılar maksimum ne olabilir? altıya altı olabilir. altı ile altıyı toplarsam on iki yapar. on üç olabiliyor mu? Olmuyor. O yüzden bu adam imkansız olay diyeceğiz. Yani boş kümeyle göstereceğiz, tamam. Bu adam imkansız olay. İki tane zar atıldığında hiçbir zaman toplamı on üç ya da on üçten daha büyük gelemez. Zarların üst yüzüne gelen sayıların toplamının birden büyük on üçten küçük olması. Zarların toplamını bir düşünün. En küçüğü bir, bir, iki olur toplamı. En büyüğü de on iki olur. Diyor ki birden büyük on üçten küçük. E kesinlikle var aralarında. O zaman biz buna ne diyoruz? Kesin olay diyoruz. Tamam mı? İmkansız olayla kesin olayın arasındaki e, farkı da burada göstermiş olduk arkadaşlar. Şimdi sorularıma devam ediyorum. Artık yavaş yavaş bir geçelim bakalım. Bir torbadan altı sarı dört mavi bilye vardır diyor. Torbadan iki bilye seçme deneyinde örneklem uzayın ve iki bilyenin aynı renk olması olayının eleman sayısı. Hemen hesaplıyorum. Seçmeyi var değil mi? Seçme. Biz nerede görmüştük bu seçmeyi? Kombinasyon konusunda görmüştük. Örneklem uzayın eleman sayısını S E diye yapıyorum. Kaç tane top bilye var? Toplam on tane. ondan kaç tane bilye seçmemi istiyor benden? iki tane seçmemi istiyor. Doğru mu? Bu adamın cevabı on çarpı dokuz bölü ikiden cevabım kırk beş gelecek. Peki bana diyor ki iki bilyenin aynı renk olma olasılığı. Torbadan iki bilye seçiliyor. Ve bu iki bilyenin aynı olmasını istiyorum. Ben ona S A diyorum. İkinci olay için. İki bilyenin aynı renk olması için. Ee, şimdi maviden iki renk olacak diyor ya. Ya şöyledir. Ya mavi mavi seçer artı ya da Sarı sarı seçecek. Doğru mu? Tamam. Maviden kaç tane seçecekmiş? İki tane seçecekmiş. Yani dördün ikilisi. Ya da bak iki tane durumun bitti. Bittiği için artı koyuyorsun, tamam mı? Hani biz bunları yapmıştık sizde. Üçgen olduğu zaman tabanlarındaki şu kombinasyonların altlarındaki sayıların toplamı üç olması gerekecekti. Ne zaman? Çarpım halindeyken. Ama zaten burada durumunu bitirdin. Durumu bitirdikten sonra ikinci durumu ayrıyetten eklemek zorundasın. O ne? altının ikilisi mi gelecek? dördün ikilisi dört çarpı üç bölü ikiden altı. altının ikilisi de on beş gelecek. Böylelikle cevabın yirmi bir olacak arkadaşlar. Tamam. Evrensel yani örneklem uzayıyla sana sorduğu iki bilyenin aynı renk olması olayının eleman sayılarını bulduk arkadaşlar. Diğer videomuzda devam edelim.